Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Güzelyurt'tayız. Bu da çok ses çıkarıyor, bırakıp. Ee, kayınvalideme geldik. Kızım geçen hafta Esen, geçen hafta değil bir önceki hafta Esentepe'ye gittiğimizdeydi. Herse istiyordu. Babaannesine herset ricası vardı. Orada yapamadık. Biz gittiğimiz uymuyordu. Başka yemek yaptık. Fırında patates falan yaptık. Şimdi dün akşam da aynı şeyi konuştu babaannesine de. Bu kaynayanın herse olduğunu düşünüyorum. Ha geldi kaynanam. Burada gördüğünüz gibi de sürpriz. Tavuk. Tavuklar kaynamış. Şimdi kapıyı açayım. Necdet abla da orada. Kayınvalidem de orada. Çalmadan açalım. Evet. üç, iki, bir. Oo. Oo. Oh. Benim lastik inmiş yerde.
Ha, en dibe.
Resmen yerde benim lastik.
Ama o da güzel.
Aldın. O normal de bu anormal.
Tamam.
Tam götürgen şeye.
Vallahi.
Hersenin ikinci aşaması olur değil mi anne bu?
Hmm.
Dövmeyi kaynattın, tavuğu kaynattın, şimdi birleştirdin. Ama ben demince karıştırmaya kalktım, karışmıyormuş arkadaşlar, evet.
Karıştırmayacağım.
Altta o kaynar kaynar kaynaklığı hiç oturmadan, ocak değiştirdiği için yani. Araya koyduğu bir alığın bile ısıtmasını bekledi annem. Üzerinde de tavuklar var. Bu böyle minik minik kaynamaya devam edecek. Tavuklar da üzerine herhalde lezzeti geçecek böylelikle. Direkt karışmayacak. Karıştırdıkça dağılıyor değil mi? O yüzden.
Karıştıramam şimdi tutar altı.
Hersemizden son durum. Sürekli böyle minik minik kaynayacakmış. Böyle suyu bu kıvamda olacakmış. Karıştırmak yok. Arada buğdayın suyu azaldıkça su ilave edeceğiz. Buralara kayınvalidem ağacı kesmiş madem ıspanak da ekilebilir. O sene ekmiştik, güzel olmuştu. O yüzden ben bu tarafa böyle iki sıralı, üç sıralı olacak şekilde ekeyim patlıcan. Patlıcan nereden çıktı? Paklalarımı. Bahçe manzaramız, güllerimiz, maydanozlarımız. Güzel oldu maydanozu. Biberleri şimdi topladım.
Nanelerimiz. Dönüşte biraz da nane toplarım. Böyle geliyoruz. Zeytinler. Bu sene yapmayan kabahatli zeytinler. Neyse. Seneye kısmetse gösterir bize hünerini. Anladım. Tamam, hatamı anladım. Yorulduğum için buraya çok az ektim arkadaşlar. Çocuk bahçesi kadar küçücük. Çok az ektim. Zeytinler bu sene hep yere dökülmüş. Annem topladım diyor ama bilmiyorum artık o kadar zeytin. Buraya bir küçük bahçe yaptım. Bir de buraya ektim. Kazarken çıkan taşları da kenara dizdim böyle. Taşlar da böyle. Burası güneş alıyor diye arkadaşlar oraya ektim. Burada pazılarımız var. Çıktı birkaç hafta. Ispanak da olabilir aslında bunlar. Pazıdan çok ıspanağa da benziyor. Biz çünkü bir ara buralara ıspanak ekmiştik. Heh. Şimdi demeyecek geldim. Buradaki keserimi ve poşetimi görmedim arkadaşlar. Böyle baktım. Burada görmedim. Bir sonra geldiğimde baktığımda buldum. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben demincek geldim. Aniden. Şuradan geldim. Ve bahçenin bu kısmında olayı bitirdim. Karşıya baktım, buraya baktım. Malzemeyi bulamadım. Eve döndüm ve evde aradım. Oysa bir sokak ilerisi varmış. İki ağaç ilerisi varmış. Bir anlık bir şaşırma yaptım. Biz bugün yiyeceğimiz yemekte nane çok da salata çok da aramayabilirler ama ben galiba ufak bir salata yapacağım. Çünkü neden? Neden olmasın? Taze nane gördüm. Bu taze nanelerden almasam olmaz. Benim nanelerim bu sene olmadı. Kayınvalideminkiler güzel oldu. Bunu bir ara biçmiştim ben zaten. O da bir temizledi herhalde. Pili bitti tabii. Birkaç dalda maydanoz alırsam dedim. Evet, çok güzeller ya.
Dizlerim ağrımaya başladı. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar. Taze soğan yok. Yeleğimi de dikenlere kaptırdım. Taze soğan yok. Şimdi çıkalım ve hikayemizi anlatalım. Neden gördüğümü görmediğimi sandım. Bu terlikler yıkanacak. Ama ben yıkar mıyım bilmiyorum. Terliklerimi alayım. Ben geldim.
Günaydın.
Benim çekin kendim çekin anne.
Seni.
Hmm, cumartesi gittik geldik. Pazar günü yine gittik geldik. Yine aç geldik. <laughs> Yine kahvaltı hazırladık. Gerçi dün geldiğimizde kahvaltı.
Bu babaannemin çayı.
Tek tek mi tanıtacağım anne?
Evet.
Gerek yok anneciğim.
Bu da Meral'in sütü.
Bitti. Ümit çay içmiyor, bir şey içmiyor. Anlamadım Ümit niye içmiyor. Sıcak.
Kolay gelsin.
Ha, gelme buraya, gelme buraya lütfen. Lütfen, lütfen ıslaktır. Hadi al uğraştan. Ne güzel.
Hadi Meral.
Lütfen, lütfen dedim sana onun için. Çok yaşa.
Çok yaşa anne. Ne yapıyorsun burada?
Yapıyorum.
D vitamini alıyorsun. Ucuza veriyorlar mı anne?
Bir lira.
Kahve keyfimiz ve güneşimiz. Evet. Ben çizgili olunca hoşuma gitti. Ha. Si- siyah ya da yeşil olarak aklıma geliyordu ama.
Tasarım, tasarım. Beğenmedin rengimi.
Hayır, dikkat çeker işte, arabaya çarpmazlar. Ben buradayım diyor.
Evet.
Evet, cumartesi pazar ki Güzelyurt vlogu bu da. Güzelyurt'a gelme sebebimiz. Çok yakın oldum ben. Oradan biraz uzaktan çekeyim. Akıllı garaj. <laughs> Yer tutmayan.
Evet, istediğin anı kapanır, istediğin.
Sen yokken de biri gelip koyarmış, bir güzel de kapatırmış.
Heh, ne yapayım? Koysa koy.
Güzel oldu ama.
Olmadı.
Oldu oldu.
Güzelce önü de kapandı, arkası da.
Ha. Sen lastiği gene bir yere sürdün.
Yani
Daha önceki miydi bu?
yok.
Bu ne?
Lastiği deyince ben lastikleri değiştiğimde şifresiz lastik yaptıracağım. Unutmayın. Kısmetse yılbaşından sonra ha, boya bir şey. Kısmetse yılbaşından sonra ben de yaptıracağım, lastikleri değiştireceğim.
Ya.
Çekmeyeyim istemiyor mu?
Dik çekeceksin.
Böyle çeksem ne var?
Anne niye yan çekeceksin?
E niye çekmeyeyim ki?
Ne vardı? Anne ya dik işte.
Aşkınız kalıcı olsun diye YouTube'a atarım belki.
Anne
Çekmeyeyim mi?
dik çek.
Evet arkadaşlar, Güzelyurt'a gittik geldik. Güzelyurt'ta kız kardeşim böyle alıç verdi. Daha çokmuş ama dolapta unutmuş, geçen hafta verecekmiş. Ve böyle biraz eridi. Onları seçtik. Ama bunlar da çok güzel, yemesi çok zevkli. Böyle mandalin. Kim verdiydi bunu Ümide? Ben de hatırlamıyorum. Biri eşime böyle komşulardan. Ha evet, Nilgün abla. Nilgün abla sağ olsun bize bunu verdi. Mandalin ve limon var içinde. Onu da Adile abla bizim için almış diyelim. Bu elmalar evdeydi zaten. Bir de burada çöreğimiz var. Hmm. Çömeç, gömeç, ebe gümeci. Ebe gümecimiz var böyle bir kucak. Bunu da kız kardeşim annem için teyzemin oradan topladı. Tabii daha bu ayıklanacak, iyi yaprakları, kötü yaprakları temizlenecek. Annem kavrulmuş seviyor diye bol toplamasını istedim. Topladı. Bunlar evdeki elmalar. Bunlar dediğim gibi komşumuzun bize verdiği ve Nilgün ablanın, eczacı Nilgün ablanın bize gönderdiği limon ve mandalinler. Bunlar da bir haftadır kurutamadığım çökelekler. Az kaldı gerçi ama güzel bir güneş anını yakalarsam tekrar koyacağım. Tabii bunlar da benim soğanlarım. Annem için aldım gerçi onları ama soğanlar. Evet arkadaşlar, hafta sonu vlogumuz da böyleydi. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Paklaları ekerken kendimi çektim. Ama videoda sadece şu vardı. Zorlanan bir Hatice. Ih tıs ıh tıs. Zaten maydanozları toplarken bile nefes alışverişim ne kadar değişti gördünüz. O yüzden ekme aşamasını koymadım. Sadece ektikten sonra çektim. Benden sonra da eşim onları bir güzel suladı. Yani can suyunu da verdik. Ee, çok merak ediyorum. İki haftadır tohum bulayım. İki haftadır ekeyim, denk düşürdüm. Aldım götürdüm, ekeceğim. Ektim. İnşallah çıkarlar. İnşallah çıkar. Başka da bir şey demiyorum yani. Bu böyle ektim çıkmadı hikayesi olmaz diyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu tarihten sonra, bugünden sonra abone olmanız çok önemli benim için.
Sözüm iyice açıyor, iyice açıyor.
Bak bir, iki, bir, iki, bir,
Vay vay vay, bak ustası öğretmen öyle yapıyormuş, biz bilemedik hocam.
iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir,
Yaklaşıma ama çok uzaktasın, vuramıyorum. Öyle biz yapmadık. Herhalde
bir, iki, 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 bir.
Bak annesiyle Zafer'e vuruyorum. Ne oldu önce bu oldu ondan sonra fincan kırdı, bardak kırdı.
Popomdan. Hayır. Ya, veya benimle dalga geçiyor.
Yok.
Veya benimle dalga geçiyor.
Evet arkadaşlar. Bugünü çorbayla kapatmaya karar verdim. Yeşil mercimek koydum nohut yerine. Yani nohut koymayacağım, yeşil mercimek koydum. Ivır zıvır hiçbir şey koymayacağım. Kendi yaptığım eriştem ve yoğurdum var içinde. Yoğurdu kendim yapmadım tabii de. Bidahan'ın güzel lezzetli yoğurdu diyelim. Gerçekten biz o yoğurdu çok seviyoruz. İki kase aldım, birini kullanmamıştım. Ve hala lezzeti çok güzeldi ama üç dört gün oldu alalı. Belki fazla ama çok güzeldi yoğurt vallahi. Ekmekle yoğurt yedim bu arada. O yüzden güzeldi diyorum. Burada da ne var? Burada da zeytinyağı. Her zamanki gibi zeytinyağı kullanıyorum çünkü ben. Ve zeytinyağının <laughs> çorba kankileri kapağı kırıldı. Bir. Bence bir tane daha atalım. İki. Şimdi sırada ne var? Wow. Bir. Bir tane daha atalım. İki. Bu baharatlığım çok basit, çok adi. Ama özelliği hoşuma gidiyordu. Yani neyse taktım. Böyle. mister Pound'dan aldım. Standı da var güya bunun ama vazgeçemiyorum da. Şimdi ne yapıyoruz?
Bunu da tabii dibi tutmaması için karıştırıyoruz. Bu silikon kaşık da o kadar çok işimi görüyor ki arkadaşlar. Boyu kısa. Sadece büyük tencerede kullanamıyorum. Tanti Tonti'den almıştım ben bunu Türkiye'den. Keşke, yani hepsi aynı renkli. Farklı renkli olsa bir tane daha alırdım. Keşke bulsam farklı renk ya da aynı renk daha büyük boyutta olabilirdi. Ama küçük tencere ekseri kullandığım için ben sıkıntı çıkmıyor. Küçük tencerede gayet rahat kullanıyorum. Aslında eriştemi sütlü de yapabilirdim ya. Ümit çok seviyor. Neyse. Başka bir günde ona sütlü erişte yapabilirim. Meralciğim, çiçeğim. Koparırım o çiçeğini annem. Meral bütün işler bekliyor. Gene videoda sesim yükseldi. Aklıma gelince heyecanımla beraber böyle oluyor hep. Her seferinde bir yerlere bir şeylere bağırmışımdır. Şimdi bunu bir tahta kaşıkla karıştırayım. Elimden gelince tavama, tencereme iyi bakarım. Plastik eşyamı dışarıda güneşte bırakmam. Ne mopumu, ne kovamı, ne sandalyemi, ne minderimi. Yani eşyalarıma kıymetini veririm. Çok yorgun olacağım da bir şey yapamayacağım da. Önce dinlenirim, sonra kalkar <laughs> kaldırırım. Önceden kaldıramasam da. Dinlendikten sonra kaldırırım. Evet. Bunun kaynaması durmasın. Çünkü ötekini koyduktan sonra biraz da öyle kaynamasını isteyeceğim. Minik minik kaynıyor. Bu da minik minik kızarıyor. Geldi mi Meral oraya koku? Demek ki daha olmadı. Meral ne kokar derdi uykuda olsaydı şimdi. Uykudan uyandırıyor çünkü bu koku Meral'i. Şimdi hemen arayayım korona birimlerine. Aç.
Geldim.
Korona olmuş Meral. Koku almıyor. Tat, tat alması da yok. Bugün ekmeği de beğenmedi. Hemen yatırsınlar.
Hoş geldin.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin Ümit.
Ne yapıyorsun?
Baban da ekmek getirmiştir belki de. Getirmedin, iyi yaptın. Kızın ekmeği almaya gitti.
Ne ben nereye? Konuş.
Mersi canım kız.
Evet. Duydunuz. Şimdi ben bunu bir güzel sıyırayım. Karıştırmadan önce geri geleyim.
Dokuz çocuğunu.
Hmm. Üçünü doktor, iki, bilmem neyi hemşiresi, avukat ne yaptı? Sonunda okumayı öğrendi.
Hmm, nerede gördün?
Allah Allah. Senin gördüğün yerde gördüm herhalde.
Facebook'ta mı?
Hmm.
Ben Facebook'ta aramadım.
altmış yaşında mı elli yaşında da kendisi okudu. Evet. Buyurun arkadaşlar. Hep birlikte. Son Gülcüme mi götürsem şimdi ya? Elif Gülcüm yer şimdi bunu ya. Ana. Elif Gülüm iyi ki aklıma geldi. Hemen götürmem lazım. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.